Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim'de denize sıfır bir site içerisinde, yani villanın konumu da yüz metre mesafede bir dört artı bir lüks kapalı otoparklı villamızın tanıtımı için geldik. Güzel müstakil bir bahçesi var arkadaşlar. Fiyatı on beş Nisan'a kadar üç milyon T L. on beş Nisan'dan sonra fiyatı güncellenecek. Güncel fiyatını tekrar on beş Nisan'dan sonra videonun altına yazarım arkadaşlar. Şöyle kapalı otoparkı var, gösterelim. Bahçeye girdiğimizde burada bir kapalı otoparkımız var. Hemen yanında çelik kapı binaya girişimiz var. Kapalı otoparktan da ayrıca binaya girişimiz ayrıca mevcut. Kısa bir bahçe turu attıktan sonra arkadaşlar villanın içinde e, tekrar görüşelim. Bir de villanın içini inceleyelim arkadaşlar. Sağında ve solunda ekilebilir peyzaj alanları var. Bunların turlarını atalım. Evet, tekrardan merhaba. Villaya girerken yine villanın dış cephe renkleriyle aynı renk tonlarına sahip ahşap görünümlü bir çelik kapımız var. Girişte sol tarafında bir portmanto alanı var. Ayakkabılık ve ceket, çanta asmalık olarak kullanılmış. Beyaz renklerde villanın iç cepheleriyle aynı renkte. Derinliği de güzel, kullanışlı olmuş arkadaşlar. İsterseniz bir de derinliğini göster. Gel bir de derinliğini gösterelim. Yani şöyle bol bol çekmeli, açmalı. Bol, e, bol gözleri var diyeyim. Burada bir de ayakkabı, ayakkabı falan giyerken oturabileceğimiz bir alan yapılmış. Yanına da bir boy aynası takılmış. Gayet kullanışlı bir portmanto alanı olmuş bu arada. Sol tarafında kapalı otoparktan gelebileceğimiz kapı, sağ tarafında açık mutfak, salon, arkamda da bir depo alanı var. Ufak merdiven altı depo olarak tasarlanmış. İsterseniz çamaşır makinesi yeri olarak da kullanabilirsiniz. Bir gider görmedim orada. Elektrik var. Gider görmedim ama onlar yapılabilir. Bir gider açılabilir oraya. Kapalı otoparktan başlayalım arkadaşlar. Buradan araçla geldiğimizde aracı buraya park ettikten sonra şöyle e, kepenkli panjurlu bir e, kapalı otoparkımız var bu arada arkadaşlar. Kapalı otoparka arabamızı park ettikten sonra sen geç istersen. E, buradan villaya giriş yapabiliyoruz. Ayrıca te- te- tekrardan çelik kapıdan dolaşmamıza gerek kalmıyor. Ayrıca otopark alanına ısı pompası yeri de koyulmuş arkadaşlar. E, şu anda Didim'de biliyorsunuz doğalgaz yok. Doğalgaz sistemi olan bir e, villadayız. E, doğalgaz yok Didim'de ama ısı pompası kurarak kullanabilirsiniz. Eğer ısı pompası kurmak isterseniz de otoparka ısı pompası kurabileceğiniz alan bırakılmış. Villaya girelim artık. Sağda üst kata çıkacağımız merdiven.
Burada da bir salonumuz var arkadaşlar. Yerlerde beyaz ve içinde gri damarlı olan seramikler kullanılmış. Tek bir e, aydınlatmayla aydınlatılmış, etrafında spot led aydınlatmaları var. Şu anda villada elektrik yok arkadaşlar. Abonelik artık satıştan sonra bir elektrik aboneliği yapılacağı için şu anda elektrik yok. O yüzden kusura bakmayın, ışıkları açamıyorum. Biraz karanlık olabilir ama villanın her tarafı pencere ve Fransız balkonlarıyla sürgülü kapı, kapılarla dolu olduğu için gün ışığını rahat bir şekilde alıyor. Siz de şu anda görüyorsunuz. Evde elektrik olmamasına rağmen salon gayet aydınlık. Şimdi arkadaşlar burada bir mutfağımız var. Dışarıya çıkan, bahçe alanına çıkan iki tane sürgülü kapımız var. Bunlar otomatik panjurlu. Yani otomatik dedim, e, manuel panjurlu. Şuradan buradaki düğmelerden, anahtarlardan kontrol edebiliyoruz bunları. Güzel de şık bir mutfak alanımız var. Burada ufak bir bar alanı gibi tasarlanmış. U şeklinde bir mutfağımız var arkadaşlar. Renk tonlarına gerçekten bayıldım. E, ahşap renk tonlarında ve antresit gri bir mermerit e, işte tezgahı var. Şöyle açılır kapanır fren sistemleri olan bir mutfak dolabı. Burada yine bir otomatik panjurlu penceresi daha var arkadaşlar. Güzel şık bir tasarıma sahip mutfak olmuş. Burada iki tane dediğim gibi sürgülü kapısı vardı bahçe alanlarına çıkan. Hemen senin solunda, oraya da göster. Burası da cam ama burada arkadaşlar burada açılan ya da kapanan bir yer yok. Bu sabit olarak böyle. Ama yalıtım olarak arkadaşlar çift cam olduğu için ısı yalıtımı güzel. Yani fazla cam olması bazen müşterileri e, tedirgin edebiliyor ısı konusunda, yalıtım konusunda ama bunlar çift cam, kaliteli cam olduğu için o konuda bir e, endişeniz olmasın arkadaşlar. Üst kata çıkarken güzel bir antre alanımız var. Bu katta arkadaşlar dört tane yatak odası var. Bir tane ortak kullanım banyo tuvalet, bir tane yatak odası da ebeveyn banyolu bu arada. Ebeveyn banyondan başlayalım. Ön cepheye bakan e, yatak odası, yatak odamız burası. Burada bir Fransız balkonumuz var. Hatta üç tane diyelim. Bunlar da Fransız balkon tarzında tasarlanmış pencereler. Sürgülü değil, açılır, sineklikleri var. Şurada karşıda da ebeveyn odamız var. Odanın genişliği gayet güzel. Burada ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Hemen benim sağımda kapının arkasında kalan bir duşakabinimiz var. Büyüklüğü gösterelim, şöyle açayım. İçi de güzel büyüklükte, geniş, kullanışlı. Güzel bir ebeveyn banyosu olmuş. Odanın büyüklüğü güzel. Her katta kalorifer sistemi vardır dedik arkadaşlar. Burada altmışa yüz yirmi salondaki aynı seramikler kullanmış. Renk tonları aynı. Laminat değil. E, genelde odalarda laminat kullanılıyor. Burada da seramik kullanılmış. Bunun hemen sağında, yani şu an benim solumda kalan bir banyo, e, pardon, bir yatak odamız daha var. Buranın iki tane daha penceresi var. Yine otomatik panjurlu, aydınlatma bir avizeyle yapılmış. Avize de şık duruyor.
Büyüklüğü yeterli. Tek kişilik bir genç odası olarak kullanılacağı için bu oda güzel bir büyüklükte. Şöyle yatak başlıklarına prizler koyulmuş, girişe priz koyulmuş. Gayet fazla sayıda her odasında prizi var arkadaşlar. Güzel kullanışlı bir villa. Şimdi antre alanından girelim. Son iki tane tanıtmadığımız yatak odamız kaldı. Bir tane de ortak kullanım banyo tuvaletimiz kaldı. Ortak kullanım banyo tuvaletini gösterelim. Belki şöyle arkada klozet alanı var. Kapının arkasında. Burada gayet büyük bir e, tezgah lavabo yapılmış. Güzel de bir aydınlatması var. Burada bir duşakabin, çamaşır makinesi alanı buraya bırakılmış arkadaşlar. Burada çamaşır makinesi alanı var. Güzel olmuş. Ee, bu katta bir tane balkon olduğu için çamaşır makinesi alanını da bu kata koymaları güzel olmuş. En azından balkonda kıyafetleri kurulayabilirsiniz. Son şu balkonsuz odadan başlayalım. En son e, balkonlu olan yatak odasına geçelim. Buranın büyüklüğü gayet güzel. Diğer az önce gezdiğimiz e, ebeveyn banyolu yatak odası kadar büyük arkadaşlar. Çok güzel. Burada yatak başlığı buraya tasarlanmış. Burada bir de Fransız balkonumuz var. Şöyle şurayı göstermek istiyorum sana. Yani sinekliği yine var buranın. Otomatik banyo burası arkadaşlar. Dediğim gibi denize yüz metre mesafedeyiz. Karşı alanımız arkadaşlar hazine alanı. Yani burada e, güzel de bir doğa manzaramız da var. Doğayla iç içe bir villamız var. Gayet güzel, kullanışlı bir villa olacaktır. Bu arada emsallerine göre de uygun fiyatlı. Sinekliği de bakalım. Emsallerine göre de uygun fiyatlı. Bu arada e, televizyon kablo kablomuz da var, yani uydu kablomuz da var. Emsallerine göre uygun fiyatlı arkadaşlar bu villa. Şurada çatıya çıkmak için de burada yer bırakılmış bu arada. Ee, eğer çatıda onarım veya güneş enerjisiyle ilgili işleriniz olursa çatıya çıkma alanı burası arkadaşlar. Gelelim bu evdeki son yatak odamıza, son kullanma alanımıza. Ayrıca burada da ebeveyn banyosu olmuş. Kapının arkasında kaldığı için görmemişiz. Az önce villayı gezerken dikkat etmemişiz. Burası da ebeveyn banyoymuş. Burada bir duşakabin, ufak bir duşakabin var. Sen geç istersen içeriye. Şunu kapatamadım galiba. Heh. Geç içeri, ufak bir duş var. Burada da ebeveyn banyosu varmış ayrıca. Yine az önceki ebeveyn banyosuyla aynı tarzda tasarlanmış. Sadece duşu biraz daha ufak. Ee, bu odanın ekstra bir balkonu var tabii ki. Ayrıca da o. Yine dediğim gibi seramikle her şey aynı. Tasarım tamamen aynı. Bir Fransız balkon var. Ön cepheye bakan. Burası ön cephe. Burada köşe başı e, arsadayız arkadaşlar. Bu sitenin köşe başı arsasındayız. Şöyle balkona çıkalım. Son bir balkonu da gösterelim.
Biraz fazla da rüzgar var arkadaşlar. Balkon alanımız da e, ortalama şöyle seramiklerden ölçecek olursam üç tane altı, e, yedi, sekiz, sekiz tane altmışa yüz yirmi seramik sığmış arkadaşlar. Oradan genişliğini, metrekarenin, metrekaresini tahmin edebilirsiniz. E, gayet güzel bir büyüklükte, kullanışlı. Bu arada köşe başı arsadayız arkadaşlar. Şöyle bir sokağa da gösterirsen, yani villanın iki cephesi de yola bakıyor. O yüzden gayet kullanışlı bir villa. Ee, güney cepheye ve doğu cepheye bakıyor arkadaşlar villamız. O yüzden gün ışığının en e, yani güneş ışığından en iyi yararlanacağımız saatlerde burada güneşi alabiliyoruz. Özellikle öğlen saatlerinde güney cepheden alırız. Dediğim gibi fiyatlarının fiyatları emsallerinden ucuz. Ee, üç milyon T L on beş Nisan'dan sonra güncellenecek fiyatları. Yerinde ziyaret etmek ve daha detaylı bilgiye sahip olmak için bizi arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.